Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz ve kanalımdaki ilk videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Güçlü Madenci Lansman Partisi'nde rastgele destelerle oynayacağız. Şimdi rastgele bir deste seçtim. Evet, üç nokta dört iksir var. Bu desteğiyle maçı geçeceğiz arkadaşlar. Şu anda ikinci hesabımdayım. Tamamdır. Maç direkt bulundu. Bu arada e, kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Buraya düzenli olarak Clash Royale videoları atacağım. Tamam, deste sakin bir deste. Valkür attı. Dart Goblin'i vurur. Hmm, ama tamam. Şu anlık sıkıntı yok. Kraliyet devi attı. Valkür'ü elden çıkarmamız bayağı güzel olur. Arkadan o yüzden korumalar atacağım. Ee, Goblin çetesi atmam lazım. O şeyi nasıl halledeceğiz bilmiyorum, iskeletleri. Yani o iskeletler vurdu. Gayet vurdu ama hata çıkacağız derken Tesla'yı bence kötü attı. Ha, aslında çok da kötü değilmiş. Arda arda açılıyor, kapanıyor falan. Dart Goblin'i şöyle atalım. Oradan uzaktan yakına çeksin. Tamam, sorun yok. Şimdi mantıklı düşünmeliyim. Benim güçlü madencim var. Adamın da güçlü madencisi var. Güçlü madenciyi Mini Pekka durdurabilir ama biraz garip. Şimdi Tesla'yı kullandığı için e, kraliyet hayaletini kullanacağım ve elime korumaları alacağım. Korumalar lazım bir kart. Her karta karşı savunabiliyor. Tamam. Ee, tamam, direkt güçlü madenciye basıyorum. Direkt düşünmeden. Heh, şöyle yapacağım. Tamam, korumalar güçlü madenciyi direkt alıyor arkadaşlar. Çünkü güçlü madenci yani şey vuruyor. Ee, bir güçsüz karta bile hafif vuruyor. Dart Goblin'i de bile alamaz. üç vuruştan anca alır. Hatta vuramadı bile. Biz de vuramadık işin kötü yanı. Rakibin bizden daha fazla hasar var. iki bin beş yüz yirmi sekiz sonra bence önemli değil. Bence adamın atak yaptığı yerden saldırmalıyız. Tamam. Ee, Goblin çetesi yapıştıracağım. Direkt iskeletleri alırız diye düşünüyorum ki iskeletler orada karakterleri öldürüyormuş. Bunu yeni öğrendim. Garip. Neyse, güzel bir saldırı gelecek mi? Mini Pekka'yı koruyoruz. Mini Pekka kule. Ah be. Sonunda Mega Şövalyesi geldi. Üçlü madenci atıyorum. Ee, korumaların gelmesi için Dart Goblin attım. Yıldırım attı. Bir şeyi değiştirmez. Şöyle iyi. İyiyiz. Hadi Valkyrie biraz vur. Tamam. Güzel. Saldırabiliriz bence arkadaşlar. Bence e, saldırı yapmamız lazım. Yapabiliriz değil. Acil yapmamız lazım. O iskeletlerle direkt alabilir.
Çok tehlikeli. Şu an o iskeletler çok tehlikeli. Şuradan güçlü madenci atacağım. Bir taktik yapacağım arkadaşlar. Benim bir taktiğim. Şöyle tamam. Bombayı basıyorum. Aynen, çok güzel. İşe yaradı. Şimdi o kuleye kilitlenecek. Hadi. Hadi yaparsın. Ve aldık. Evet. Son anda güzel taktikle aldık. Güzel bir maçtı. Zorlandığımızı söyleyebilirim. Hatalar yaptık ama olsun. Bu desteğiyle ilk galibiyetimizi aldık arkadaşlar. Diyor dört bin altına geldi. Şimdi ikinci destemiz beş nokta üç. Ben bunu geçiyorum. Ben böyle bir desteğiyle oynayamam. Net söyleyeyim. dört nokta altı. Bu da çok ağır. Ama e, şöyle yapabilirim. E, buradaki golem yerine e, bir şey koyacağım ama değiştirmek istemiyorum. dört nokta altı en sevmediğim deste türü. Böyle fazla iksirli olan. Sevmiyorum golem. Golem oynamayı seviyorum ama elektrodev oynamayı sevmiyorum. Şimdi ne yapacağız biz? <laughs> Yavru ejderha atıyorum. Şimdi oraya mızraklı goblin güçlü madenciyi tutarız. Ama tamam. Cehennem ejderhası çok bir sıkıntı yapmıyor şu an, tamam. Onu aldığımıza göre nasıl yapacağız? Şuraya mini Pekka'ya mini Pekka'ya gider mi? Mini Pekka'ya gitti. Kulağın bastı. Kulağın basması kötü oldu ve atabileceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar şu an. Mecbur golem atacağım. İşte bunu sevmiyorum. Ağır destelerde atabilecek çok bir şey de kalmıyor. Golem kimseye saldırmıyor. Elektrodev belki daha iyi olabilirdi. Olsun. Güçlü madenci. Aynen ona vuruyor. Kötü oldu bu. Güçlü madenci öfke basıyorum. Hızlıca gitsin. Cehennem ejderhası çok sinir ediyor. Acayip sinir ediyor. Sorun yok. Biz yani vurmaya çalıştık. Vurduk sayılır ama yeterli değil. Bizim şu an elimizden geldiğince bayağı hasar vermemiz lazım. Çünkü bize vurması kolay olacak. Bir savunma kartımız pek yok. Çok kötü oldu bu. Hmm, nasıl yapacağım? Mini Pekka'ya atacağım da. Mini Pekka gitmedi, çok iyi. Klon bastı. Olsun, hadi Mini Pekka. Çok iyi. Son anda gitmedi Mini Pekka. Şimdi yine aynı taktiğimizi kullanacağız ama çok riskli. Balon atabiliriz. Balona karşı cevabını merak ediyorum. Balona karşı bir şey atamaz herhalde. Hatta bir de öfke atarsak. Aa, prenses attı. Prenses sıkıntı ama biz bayağı bir vuracağız herhalde. Güzel, bir tane daha vur. Bir tane daha vurmadı. Olsun olsun olsun. Çok güzel, çok güzel. Ee, şöyle yapacağız. Prenses kulede. Prenses çok fazla hasar vuruyor. Güçlü madenci de tutuyor. Bunu tamam, güçlü madenci oraya çekmesi iyi oldu.
Tek atarız. Güzel. Şimdi yine aynı taktik. Güçlü madenciyi şuradan atıyorum. Bu taktik işe yarıyor ya. Şuradan balon atayım. Hadi. Ha, oraya da vursun güçlü madenci. Oraya alalım. Aynen. Sonra diğer tarafı uçalım. Oraya aldık. Şimdi diğer tarafı uçalım. Öfkeyi de basalım. Çok iyi taktik. Bence üç taşa gidebilir miyiz bilmiyorum ama bu desteğiyle kazanabileceğimi hiç düşünmüyordum. Gerçekten. Mızraklı Goblin kötü attım ama aa, çok iyi. Güzel. Gayet güzel. Bence bu maçı hemen şimdi bitirebiliriz. Öfkeyi de basıyorum. Evet. Balon zaten kaleye alacaktır. Güzel. Desteği normalde yani bilmiyorum. Normalde oynayamazdım ama güzelmiş. <laughs> Kötü de değilmiş. Ne söyleyeceğimi bilemedim. Neyse, üç bin altınımızı da aldık. Şimdi son bir maç. Evet, üç nokta dört Kıvılcım destesi. Bence ben bu desteğiyle oynarım diye düşünüyorum. Kıvılcım sevdiğim kartlardan biriydi eskiden. Ama yani artık onu durdurabilecek karakterler var. Elektro büyücü olsun. Elektro ejderha olsun. Ee, nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Ha, Tesla, Tesla. Tesla git. Tesla gitmedi. Havan. Havanla durdurmak zorundayım. Havana da gitmedi. Çok garip. Havana gitmesini beklerdim. Kötü oldu bu bizim için. Bayağı bir iksir zararındayız. Ee, güçlü madencimiz var ama rakibin de var. İskeletlerle güçlü madenciyi durdurabiliriz. Of, o vursun. Tamam, o vursun ya. Gerçekten normalde umursardım ama. Dur, şöyle çok e, mantıklı bir şey yapacağım. Oradan kıvılcım, şuradan da güçlü madenci. Onun güçlü madencisi için iskeletlerle atıyorum. Evet, şimdi klasik taktiğimiz. Ve çok iyi. O da galiba bomba atar bence. Kıvılcım iyi hallediyor. Hemen Goblin çetesinin gelmesi lazım. Goblin çetesi yetişti. O kule bizim diyebilir miyiz? Evet, o kule bizim büyük ihtimalle. üç taça şu an gidebileceğimizi sanmıyorum ama güzel. Rakibin kulesini aldık. Bu büyüsü gitti. Bence zorlasak üç taça gidebiliriz. Çok iyi. Gerçekten muazzam. Evet. Şu an mükemmel. Kıvılcım kulede ve acayip fazla vuruyor. Haydut da iskeletlere vuruyor da Kıvılcım kulede olsa bile Haydut'a vurdu. Bir tane daha vurur musun? Vuramadım. Olsun. Olsun. Şimdi güçlü madenciyle yine taktiğimizi yapacağız. Ben bu taktiği çok sevdim. Şöyle. Güzel bir şekilde o kulenin tam önündeyiz. Ve o kuleyi alacağız büyük ihtimal. Hadi. Aa, ah be, alamadık ama. Şimdi alırız. Şöyle havan atayım şuraya. Ok atmaya gerek yok. Güçlü madenci. Hemen. Tamam, güzel.
Güzel güzel güzel. Tamam, bir de Tesla. Bize karşı şu an hiçbir şey yapamaz. Orayı okla bitireceğim. Oh, bu biraz kötü olabilir mi? O kule gitmesin. O kulenin gitmesini istemiyordum ama olsun. Maç zaten çok büyük ihtimalle bizde. Kıvılcımı şuradan salacağım. Elektro büyücüden uzak bir yere. Normalde beni gıcık ederdi elektro büyücü ama. Hadi. İzin vermiyor. <laughs> Rakip kesinlikle izin vermiyor ama. Olsun. Güzel. Güzel güzel. Ve arkadaşlar hadi bakalım hadi. üç taçı izin vermedi almamıza. Neyse, maçı kazandık. Güzel bir maçtı. Biraz daha süremiz olsaydı üç taç bile alırdık. Ee, güzel üç maç yaptık. Üçüsünü de kazandık. Yani güçlü madenci gerçekten e, güzel bir kart. En iyi e, şey karakterlerden olabilir. Şu efsane karakterlerden. Efsane diyorum. Şampiyon karakterlerden. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.